Ben Hüseyin Cılız, Mut'un Köprübaşı köyündenim. Ee, çiftçilikle uğraşıyorum.
Cahil ile aynı yollara düşme. İlim bilmez, irfan bilmez, yol bilmez. Girip kazanlarda karışıp pişme. Usul bilmez, erkan bilmez, hal bilmez. Muhabbet edip de dostluk bilmeyen, nasihatten zerre hisse almayan, bir kovanda arı gibi olmayan, helva bilmez, pekmez bilmez, bal bilmez. Güzele bakmamış, sevda çekmemiş, sevgi tarlasına tohum ekmemiş, umut yeşertecek ağaç dikmemiş, meyve bilmez, yaprak bilmez, dal bilmez. Mestine de deli gönül mestine, sevgi, saygı, selam yolla dostuna, rızasız oturmuş pirin postuna, halı bilmez, kilim bilmez, çul bilmez. Hüseyin'i dönmez yola götüren, mal, mülkünü savurup da batıran, ummanların sularını bitiren, deniz bilmez, derya bilmez, göl bilmez.